Dün Suruç'ta sınırda asker ile PKK yandaşları arasında çıkan çatışmalarda askere kaya büyüklüğünde yüzlerce taş atılmıştı. Taş atanlar arasında HDP'li vekil Aysel Tuğluk'un da bulunduğu ve askerlerimizi taş yağmuruna tuttuğu açıklandı.
Hocam dünkü bu olayla ilgili bir fotoğraf vardı. Bugün görürseniz gösterebiliriz.
Bakayım.
Kartal'ın da söylediği gibi atılan taşlar kaya büyüklüğünde ve askerler kalabalık bir grubun ortasında kalıyorlar. Kalkanları kullanarak bir yuvarlak şekline gelip kendilerini korumaya çalışıyorlar ama dört bir yandan askerlere yüzlerce taş atılıyor. Asker hiçbir şekilde silahla karşılık vermiyor.
Ya PKK'nın rezil olmasının verdiği ruh haliyle bir kısmı kendini kaybetti. Olay bu.
Evet.
Bir de PKK'nın artık bölgede yaşayamayacağı netleşmiş oldu.
Evet.
Işid de bunları tabii köşeye sıkıştırmış oldu. Tam anlamıyla panik yaşıyorlar şu an. Hınçlarını Mehmetçikten almaya çalışıyorlar. Çok ayıp. Edepsizlik yapıyorlar. Türk askerine böyle kabadayılık yapmak yeni modaları. Ama bir süre sonra bu moda da bitecek. Evet.
Yani karşılık vermeyeceğini bildiklerinden dolayı demişsiniz.
Evet, o efendiliği tahrik etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Hani acaba şaşar yanılır da acayip bir laf eder mi? Asla efendiliklerini bozmazlar.